Denizli'de oluşan fırtınadan kaynaklı bir ağaçta ben nasip aldım. Biraz önce Yeşilköy tarafından gelirken bir ağacın ön kısmına ağacın devrildiğini görmüştük. Yanından geçtik. Arabamı park ettim. Daha sonra ben de bu talihsiz olayı yaşadım. Şükür ciddi bir sorun yok. Ee, belediye arkadaşlarla beraber birazdan rapor tutulduktan sonra ağacı oradan alacağız. Köşe kısmında bir hasar gözüküyor ama ciddi bir şey değil. Şükür verilmiş sadakamız varmış. Eğer orta kısma doğru gelseydi ciddi hasar alırdım diye düşünüyorum. Buna da şükürler olsun. Çok ciddi bir şekilde değil. Camda ve plakada herhangi bir sorunumuz yok. Sadece burada küçük bir eziklik var. O da çok önemli bir şey değil.